Merhaba, Dr. Bedriye Karaman ben. Ege Üniversitesi Nöroloji Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere multiple skleroz ve diyet ilişkisinden bahsetmeye çalışacağım. Beslenme şeklimiz MS'i nasıl etkileyebilir? Tükettiğimiz besinler bedenimizde önce yıkılır, sonra tekrar yapım sürecine girer. Yani metabolize olurlar. Bu süreçte ortaya çıkan bazı bileşenler MS'i etkileyebilir. Bunun dışında son yıllarda yine popüler olan beyin-bağırsak ilişkisi ve mikrobiyatayı değiştirerek yine MS'i etkileyebilirler. Genellikle hastalarımızdan MS'in özel bir diyeti var mı sorusuyla karşılaşırız. Bu konuda oldukça çalışma yapılmış olmakla birlikte aslında bu sorunun en doğru cevabı sağlıklı beslenmedir. Nedir sağlıklı beslenme? Yaşımıza, fiziksel aktivitemize, sağlık durumumuza göre yeterli ve dengeli beslenmektir. Yani protein, yağ, karbonhidrat, vitamin, mineralleri ihtiyacımıza göre tüketmek ve özellikle yaz aylarında bol su içmek çok önemlidir. MS'li bireyler üzerine yapılan çalışmalar bu kişilerin daha çok batı tarzında, yani yüksek şeker içerikli, işlenmiş etten zengin, tam yağlı süt ve süt ürünlerinin yer aldığı bir beslenme şeklini benimsedikleri görülmüştür. Ve bu tip beslenmenin bağırsak mikrobiyatasındaki faydalı bakterilerin azalmasına, zararlı bakterilerin çoğalmasına yol açarak MS'in mekanizmalarından biri olan yangının, yani inflamasyonu arttırdığı gösterilmiştir. Yine yüksek tuz tüketiminin de bağışıklık sistemini etkileyerek yangıyı arttırdığı düşünülmektedir. Bu nedenle MS'li bireyler için Akdeniz tipi diyetin uygun olduğu düşünülmektedir. Yani Akdeniz tipi diyet derken günlük farklı renklerde sebzeleri çiğ ya da uygun şekilde pişirilmiş şekilde tüketmek, en az 2 kez haftada balık ve beyaz etin yer aldığı, kırmızı etin en fazla 2 kez olduğu, gün aşırı yumurta tüketiminin önerildiği bir beslenme şekli uygun gözükmektedir. MS üzerinde etkisi uzun yıllardır bilinen diğer bir faktör de D vitaminidir. Yapılan çalışmalar güneşe daha az maruz kalmanın ve D vitamini düşüklüğünün MS oluşumu için bir risk faktörü olduğunu göstermiştir. Sadece MS oluşumu için de değil, MS tanısı aldıktan sonra atak gelişimi ve hastalık ilerleyişi açısından da olumsuz etkisi bilinmektedir. Bu nedenle genellikle 6 ayda bir MS hastalarımızın D vitamini düzeylerini ölçeriz. Eğer eksiklik olduğunu görürsek bu konuda bir takviye reçete etmeyi tercih ederiz. D vitaminin %90'ından fazlasının güneş ışınları sayesinde deri yoluyla üretildiği biliniyor. Dolayısıyla özellikle güneşten faydalanabileceğimiz şu günlerde MS'li bireylerin günlük ortalama 20 dakika kadar en azından el ve kolları açıkta olacak şekilde güneş ışınlarının dik olarak geldiği öğlen saatlerinde herhangi bir güneş koruyucu kullanmadan güneşlenmelerini önermekteyiz. Özetleyecek olursam MS'li bireylerin az tuzlu Akdeniz tipi diyeti benimseyerek, düzenli egzersiz ile obeziteden kaçınarak ve yeterli düzeyde güneş ışığına maruz kalarak hastalıklarını olumlu yönde etkileyebileceklerini söylemek mümkün. Herkese sağlıklı günler diliyorum.